Michael Marcus 20 yılda 30 bin doları 80 milyon dolara çevirdiği söylenen bir emtia tüccarıdır. Jack Schwager'ın kendisine yılda yüzde ne kadar kar yapıyorsun sorusuna en az %100 diye cevap veren agresif bir trader. Emtia tüccarı ne demek? Aklımıza ilk olarak esnaflık gibi bir şey gelse de aslında bu da bir tür rafine esnaflıktır. Ancak petrol, altın gibi şeyler alıp satıyor, değerlenince satıyor. Sistem her zamanki gibi çok basit. Bu hikayeyle ilgili bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Borsa ile ilgilenen birçok insan için tamam ben bu videoyu izledim, o adam yaptıysa ben de yapabilirim. Benim için şevk veren bir video oldu dedirtecek bir hikaye olduğuna inanıyorum. Hatta başaran insanlar nasıl başarmış bu ayrıntıları ortak kümeler halinde toplayarak onların izinden gitmeye, böyle bir şey varmış biraz da bunları araştırayım diye düşünenler olabilir. Onlar için de yol gösterici olacağına inanıyorum. Marcus'a tekrar dönecek olursak ben her zaman her zamanki gibi kariyerinden başlayacağım. Marcus ilk işlemine 16 yaşında başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. 16 yaşında başlıyor. O zamana kadar 7000 dolar para biriktirmiş. Dönem dönem ya o yaşlarda hepimiz para biriktirmişizdir ve bu ufak parayı arttırmak için parayla para kazanmak dediğimiz bazı yatırım seçeneklerine göz atmışızdır. Hatta bu birikimlerimizde kar yapmak amacıyla satmak için bir şeyler almak için almış da olabiliriz, bakınmış da olabiliriz. Bunlar da en risksizi ilk başta faizdir tabii ki. Dönüp bakarız faiz oranlarına. Aslında faizin bizi neredeyse enflasyon karşısında katkısı olmadığını fark ederiz. Keza yurt dışında gelişmiş ülkelerde bizim kadar yüksek faiz oranları da yok ve insanlar değişik yatırım arayışlarına giriyorlar. Biz de aynı şekilde dönem dönem girmişizdir değişik yatırım araçlarına. Aslında o yaşlarda birikim yapan arkadaşlarımıza Atilla Köksal'ın Geleceğe Yatırım kitabını mutlaka okumalarını öneririm. Keyifli bir kitaptır ve şu anda yanlış hatırlamıyorsam Rusya'da saklanıyor olan ilk kağıt paranın üzerinde yazılmış yazı sizi şaşırtacaktır. O kitapta ne yazdığını bulabilirsiniz. Marcus vadeli opsiyonlarda trade ediyor. Bizim tabirimizle yine Viopçu kendisi. İlk kontratını aldığında hayatındaki geri kalan serüvenin başlamış olduğunu o da bilmiyordu belki. Marcus ilk 7.000 dolarını 12.000 dolar yapmış. Bu işlemin sırasında biraz da şans eseri olmuş. Ama Marcus borsada ilk işleminde para kazanan her yatırımcı gibi tamam ben küçük dağları yarattım, kralıyım havalarına girmemiş. Ekran başında neden kar yaptığını incelemeye başlamış. Daha sonra da sırasıyla 24.000 dolar kazanmış. Bir sene sonra 64.000 dolara kadar çıkmış. Marcus analist olarak çalışırken tarihi efsane trader Ed Seykota ile tanışmış. Farkındaysanız büyük borsacıların mutlaka büyük borsacılar ile bir şekilde denk gelip onlardan bir şeyler öğrendiğini görüyoruz. Marcus, Ed Seykota'dan bizim risk yönetimi dediğimiz para yönetim yasalarını öğreniyor.
Burada mentörünün ilham kaynağının ve destek aldığı bir bireyin olması çok büyük bir avantaj Marcus için. Bir borsa yatırım stratejisi her zaman işe yaramaz. Siz diyelim ki bir borsa al-sat sistemine sahipsiniz. Ama her zaman para kazanacaksınız diye bir şey yoktur. Bir süre içerisinde bulunduğunuz piyasanın sizin para kazandığınız piyasa haline gelmesini bekleyebilirsiniz. Hatta bu bekleme esnasında zarar bile edebilirsiniz. İşte tam bu yüzden zarar etseniz dahi inandığınız stratejiyi, sizin karakterinize en uygun olan stratejiyi bulmanız gerekir. Her ne kadar Michael Marcus trend takip edici sistemi 1970'lerde özellikle emtia boğa piyasasının iyi çalıştığı dönemlerde kullansa da bugün pek işe yaramıyor. Hatta hatalı sinyaller bile verebiliyor, kopukluklara neden olabiliyor. Marcus'un iyi dönemlerinde ons altının 800 dolara çıktığı zaman kendisi iyi paralar kazanıyor. Sürekli girip çıktığı işlemlerinde 100 dolarlık karlar yapıyor. Şöyle diyor, 100 dolar kar varsa eğer işlemi kapatıyorum diyor. Marcus'a göre kazanan bir yatırımcı önemli 3 özelliği vardır. Temel analizi iyidir, teknik analizi iyidir ve haber akışını iyi takip ediyor. Temel analiz rasyolarında en fazla önemsediği FK oranı. FK oranının düşük olmasını seviyor. Ama tam olarak şöyle diyor. Düşük FK oranı görmenin yanında yükselen bir hisse başına düşen kar oranı görmek benim için en iyi birleşimdir diyor. Eminim ki ikisi bilgisayarlarda birleştirmenin bir yolu vardır ama ben bilmiyorum diyor. Şu anda mesela Matrix'te kendiniz çok kolay bunu yapabilirsiniz. 30 yıl önce bu bilgiye insanlar bu kadar hızlı bilgiye ulaşamıyordu ama şu an günümüzde internet bilgi avantajını yok etti. Bilgiler anında yayılıyor ve bir bilgi henüz haber sitesi editörü tarafından haber haline getirilmeden önce Twitter'da binlerce kişi tarafından RT'lenmiş olabiliyor. Marcus trend takip edici sistemi döviz piyasaları da trade zordur diyor. Çünkü merkez bankaları gibi büyük oyuncular stabilizasyonu sağlamak amacıyla trendin karşı tarafında dururlar ve trendi baskılarlar diyor. Yine Marcus der ki borsa fiyatlarında anlamadığınız bir şey olursa sokağa çıkın gidin ve nedenlerini arayın. Sokakta tanıştığınız insanlar emin olun size bunun cevabını verecektir der. Piyasa oynaklığını arttığında pozisyonlarınızı kapatın der. Çünkü kaldıraçlı işlemlerde yüksek volatilite hem long hem short pozisyonları patlatır der. Borsanın herkes tarafından öğrenilebilir bir iş olduğunu ve yetenek olmadığını, öğrenilerek yapabilir bir şey olduğunu söyler. Emin olmadığınız zaman pozisyonunuzu kapatın ve zihninizi rahatlayana kadar yeni işlem asla açmayın der. Psikoloji bu işte psikoloji çok önemlidir der. Size Marcus'un bana göre söylediği en önemli ve en doğru sözünü söyleyeceğim. Finansal haberler korkunç olduğunda ancak fiyatlar artık düşmüyorsa pozisyon almak için en doğru yerdir. Benzer şekilde haberler çok iyi fakat fiyatlar yükselmiyor, satış tarafına geçme zamanı gelmiştir der. Şimdi Marcus'un daha teknik rakamlarla önerilerinden bahsedeceğim size. Bunları not edebilirsiniz. Marcus der ki kritik noktalara stop koy. Bir pozisyona sermayenizin %5'inden azıyla yatırım yapın der.
Pozisyona girdiğinizde eğer herhangi bir şey iyi gözükmüyorsa çıkmaktan utanmayın der. Eğer karda pozisyonları uzun tutmazsanız zarardaki pozisyonları ödeyemezsiniz der. Sabit fikirli olmayın der. Her şeyi kabul etmeye açık olan birisi ile karşılaştıysanız iyi bir borsacıyla karşılaşmışsınız demektir der. İyi bir trader hemen karar değiştirebilmelidir der. Dünyanın en iyi traderları serisi devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim.